Ne zaman psikoloğa gitmeliyim? Birçok kişinin aklını kurcalayan bir soru. Ekol Sağlık Grubu İzmir Ekol Hastanesi'nden ben klinik psikolog Hazal Güvendiren. Ülkemizde halkımıza baktığımızda psikoloğa gitmek için gerçekten çok ciddi bir problem olması gerektiğine dair yanlış bir inanış var. Ama şu var ki gelen danışanlarımdan bazılarının gelme sebebi e, hayatın yüklerini tek başına sırtlaması olabiliyor. Yani şimdiye kadar herkesin derdini ben dinledim ve bir kez olsun dinlenilmek ve anlaşılmak istiyorum diyerek başvuran danışanlarımız da mevcut. Ama ne zaman mutlaka ve mutlaka bir destek almamız gerekiyor diye sorarsanız işlevin bozulması cevabını veririm. Yani işlevin bozulması dediğimiz şey şu ki günlük hayatta rutinlerinize uyum sağlamakta zorluk yaşadığınız nokta. Yani normalde işte yatağa girdiğimizde, uyku uyuduğumuzda e, bu bizim beklediğimiz bir şeydir, bir rutinimizdir. Ama zihninizdeki düşünceler sizi uyutmuyorsa bu bir işlev kaybıdır. Veya iştahınızda bir takım değişiklikler varsa, sosyal ilişkileriniz, romantik ilişkileriniz etkileniyorsa, topluluk içinde konuşma yapamıyorsanız ve işiniz bunun bir parçasıysa, e, dolayısıyla yapmak istediğiniz şeylere kaygılarınız, korkularınız, takıntılarınız ve e, canınızın sıkkın olması gibi sebeplerle yapamıyorsanız bir psikolog görüşü almanızda fayda var.